Merhaba, ben Erol.
Ben İpek.
Bu videoda birbirimize meydan okuyoruz. Nasıl mı? Absürt objelerle jonglörlük yaparak.
Evet, burada 20 farklı obje var. Mesela cezve var. Karabiberlik var, örtücü.
Tuzluk da olabilir bu. Bu ne? Bir şeyler dökülüyor mu?
Bant var.
Koli bandı.
Koli bandı. Mesela çakmak var. Yanıyor.
Mutfak çakmağı.
Bu ne mesela, bunu bilmiyorum. Böyle bir şey var.
O, ben söylüyorum, hava tabancası bu. Buna hortum takıyorsun böyle hava tabancası. Bir hava basıyorsun.
İnşallah kırmayız.
Bir şey olmaz.
<laughs> Baget var.
Bunu ne yapacağız?
Onu da atalım.
Gaz maskesi var.
Çöp poşeti var bir de. <laughs>
Tea light mum.
Kaşık.
Tornavida.
Fırça.
Klima kumandası.
Yoga bloğu.
Bozuk para 1 lira.
Kolonya.
Şapka.
Termos.
Şat bardağı.
Zincir.
Ve gözlük. Aa, asıldı. Evet. Peki bu objeleri neye göre seçeceğiz? Burada görmüş olduğunuz 1'den 20'ye kadar yazılı kapalı kağıtlar var. Bu kağıtlardan rastgele 3 tanesini seçip bir kombinasyon yaratacağız.
Bir kombinasyon.
Aynen. Sonra da
Sonra o 3 farklı objeyi çevirirken 10 kere atmaya dikkat edeceğiz. 10 kere atış yapan 1 puanı elde etmiş olacak.
evet.
Ve totalde 5 puan alan meydan okumanın kazananı olacak.
<laughs> 1000.
Bence de o olacak. Ama ne yapalım?
Göreceğiz. Belli olmaz. Bakalım. Peki. Kaybedenin cezası ne peki?
Video edit. Bu videonun editi.
Baş belası.
Edit.
<laughs> Video editleri. Evet. Tamam, okey, kabul.
Tamam.
O zaman başlayalım.
Hadi başlayalım. O zaman kim başlayacak? Yazı turu atalım. Oo. <laughs>
Yazı. Sen mi başlıyorsun?
Ben başlıyorum.
Bildiğin için ben mi başlıyorum?
Ben bildiğime göre ben başlıyorum.
Tamam, sen başla. Peki.
Şimdi 3 tane şey çekiyorum. 1, 2, 3.
İnşallah. Lanet şeyler gelir inşallah.
Ya sen niye hep bu kadar şeycisin ya?
20 numara klima kumandası.
20.
Aldım.
7. Çakmak. <laughs> Şöyle.
17.
17.
Tahta kaşık.
Tahta kaşık. İyi uzunluğu.
Evet. Bu 3 aleti çevirecek. Buyur İpek'ciğim. Söz sende.
3 hakkım var, 10 tur. Hiç böyle deneme bir şey yapamıyor muyum?
Deneme yok. 3 hakkım var.
Direkt başlayalım.
Direkt başlıyoruz.
Kırıldıysa kırıldım. Benimle bir alakası yok. 1, 2, 3, 4, 5, 6. <laughs>
Zzz. İkinci deneme.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Benim kumandası küçük kalıyor. Son. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Hayır.
Ya.
Hepsini toplamamız gerekiyor.
Ya.
Hey yo. Yes.
Bu burada.
Onları katla geri koy, karıştıralım burayı. Belki bana da çıkar. Sen koy, ben bakmıyorum.
Ya sayılsın ya.
9 nerede lan?
Bu mu?
Tuzluk. Bir dakika.
Ha, bunların ikisi yan yana duruyor.
Burada ne karışmış? Bir şey karışmış burada. Burası <laughs> öyle değildi.
Bu fazla ya bu ya bu. <laughs> Biri fazla olmuş.
Aa. 1, 2.
Tamam, ben seçiyorum. Bunu çevireceğim.
Seç. Tamam, şat bardağı. Çekiyor mu hala? Arada denesem.
Çekiyor. Hayır.
Ay, bardak kırılmaz inşallah.
Hayır. <laughs>
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Bir. <laughs>
Gülme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12'yi de yaptım. Daldım.
Tamam, artı puanım yok.
Tornavidayı düşünüyordum biliyor musun?
<laughs>
O düşecek diye çok korktum. Yeah! 1. 17 tahta kaşık.
17, yine
Az önce de aynısını çektim.
10,
10. Cezve.
4. Oha.
Termos. Onu düşürürsen var ya, o benim göz bebeğim.
Ya ne yapacağız, koymasaydım. <laughs> Ya of, çok zor ama bu ya.
Yapamaz ki, yapamaz ki.
Çok kalın bu. Bunu tutacağım. Başlıyorum. Ben zaten yenileceğimi bilerek 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ne diyorsun? Ne diyorsun İpek? <laughs> Kaybedeceğimi bile bile dedin.
Ama
Ama yaptın.
Bu hiç iyi olmadı ya. Hiç umduğum gibi olmadı.
Ya ya. Oo!
Abi gaz maskesi ne ya?
Sen koydun. 1, 3, 7.
Of. Bu ne Allahsızlar. Ya çok büyük bunlar. Of, deneyemiyoruz hiç. O çok üzücü.
Evet.
Nasıl bir... Biraz altı ağır bunun.
<laughs>
Önce hangisini atsam? Elimde tutamıyorum ki. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Oley!
1, 2. Küfür ettim, pardon.
Yoga matının öyle yapacağı belliydi.
Şu. Yani.
Ay mat demiş.
İlk başladığım iyi, böyle başladım. Son hakkım mı?
Evet. <laughs> Woohoo! Bir biriz hala.
İnşallah o yoga matı mıdır ne haltsa.
13 zincir.
Aha, zincir. Ki fırça.
12 fırça. 8 gözlük.
Gözlük. Güzel. Fena değil. Hadi bakalım, bol şans. O zincir elinden kayıp düşecek.
Zincir çok fena olacak. 1, 2, 3, 4, 5. Ah. Bu gözlük açılıyor ya.
<laughs> Daha özellikle seçtim.
Eline dolandı değil mi? Son hak.
Şunu bantlasaydın bari ya.
İşin zorluğu orada işte.
1, 2, 3.
Dı.
Oldu.
Ya inşallah düzgün bir şey çekerim ya.
Yaparım sandım ama.
Az önce çok şanssızdım.
Ya yaparsın, kesin yap.
Tahta kaşığı. Tahta kaşık, kolonya. Tamam.
Kesin yap.
Güzel. Bunu beğendim. Erol bunu beğendi.
Bunu nereye yapmış kedi bak.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Rahat yaptım.
Bravo.
Hemen başlama.
Biraz zor olacak. Başlayayım mı?
Evet.
1, 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Helal be. 2-2 mi oldu?
Evet.
Çok yakın gidiyoruz.
Yoga bloğu gelsin, yoga bloğu gelsin.
Gelsin lan. Yoga bloğa gelsin. İstiyorum. Aynı şeyleri istiyorum. İyi, hep küçük objeleri buluyorum.
Hadi bakalım.
Burada da küçük obje ama para sıkıntı.
Evet, para sıkıntı ama daha önce çevirmişliğin vardır.
Evet. Ama hepsi paraydı. Şunun tutuşuma bakar mısın? Bu ne ya? Parayı nasıl başla? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Bravo. Yaparsın demiştik.
Onları çıkarsaydın ya.
3-2 oldu. Ya ne ya.
Bunlar gelince yapmıyorum. Bunları çok kullandık.
Tamam.
Tamam.
Parayı koyabilirsin.
<clears throat>
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Hadi oradan be.
Ama sen de öncelik, çünkü sen eğer benden önce yaparsan kazanırsın.
Yo, fark etmiyor. Hepimizin hakkı. İlk sen mi başladın?
İlk ben başladım ama sen öndesin.
Ha. Şu an kaç kaç? 3-3 mü?
Evet. Sen önce yapabilirsin. Bu el yapmazsan o öncelik bana geçiyor.
İstersen şu şat bardağıyla şeyi ayıralım.
Ben bunu buraya koyayım.
1.
Oley!
Hay! Abi nasıl çekebilirim bunu ya? Stres oldum. 17. Tahta kaşık. Onu da çıkaralım bence. Çevireyim mi istiyor musun?
Çıkaralım ya. Sürekli bu geldi.
Tamam, onun yerine başka tornavida geldi. 18. Onu alıyorum o zaman.
Tamam.
Bir tane daha çekiyorum. Ne gelsin? Hiç kullanmadığım bir şey gelsin. 7 boş.
7 boş.
3.
3. Aa, oley! Buyurun Erol Bey.
Bu sefer sizi yeneceğim.
Hadi bakalım.
Lan tornavida da gıcıktı ya.
Bak çalışmış kesin.
Hayır, az önce çevirdim ya.
<laughs> Ha, doğru. Yaparsın belki ya. Bir umut.
Şu an iki ay şu sıkıntı değil. Bu geliyor bir şekilde de şu sekiyor, bu da parmağımın arasına giriyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
<laughs> Oley!
Şu 1. Güzel, fena değil.
Evet, yine iyi yaptın.
İlerleme var. 1, 2, 3, 4. Elime battı. Ağzına sıçayım, battı. Tam diki geldi.
Ağlıyor yine. <laughs>
Ne? Ne gülüyorsunuz lan?
Ne dedin? Ağlıyor yine dedim. <laughs>
Son hakkım mı?
Evet.
3-3 mü?
Hı-hı.
Hadi aslanım.
<laughs> Tornavida yok bende.
1, 2, 3.
Oley! Oley!
Avucumun içinden kaydı. Nasıl oynuyor ya?
Oley! Şimdi şeylik bana geçti. Yaparsam
İnşallah şunlar gelir.
Umarım hava tabancası gelmez.
İnşallah hava tabancası. 6. Ulan 16 geldi be. Çöp torbası güzel. 6. 6. 12. Fırça.
17. Ha.
Heh, tornavida eline batsın da gör gününü.
<laughs>
Eli avucunun içinden kaysın böyle hop diye gitsin.
Umarım Erol.
3-3 mü şu an?
Çok susadım ya, boğazım şey oldu.
Susadım dedi ve gitti.
Ah.
Skor 3-3.
Hadi bakalım. Başlıyorum. 1, 2, 3, 4.
Oh, tornavida gördün mü?
Evet.
Şu bir.
1. Of ya. Son hakkım. 1, 2. Fırça da benim o.
La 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 la.
<laughs>
Güzel, güzel, tatlış. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 5, 3, 1 yapayım mı? Hoppa.
Bravo. 9. Ah.
Şat bardağı. 4-3 öndeyim.
Başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yaptım. Umutsuzdum değil mi ben? Onu çek, onu bak, suratına bak.
Tekte yaptı.
4-4 olduk. Yaparsan yeniyor musun? Yoksa penaltı gibi mi?
Yaparsam yeniyorum tabii ki.
Penaltı gibi böyle mi oluyor?
Yaparsam yeniyorum. Yapamazsam sen yaparsan sen yeniyorsun.
Hadi.
Evet, penaltı gibi kaçırırsam sana bir şans doğuyor. Uf, burası çok stresli.
Ne olur gözlük gelsin, zincir gelsin, yoga
Kolonya 2 numara.
ya.
Onu da çok kullandık. İstersen çıkaralım.
Olur.
Tamam, çıkar. 13 zincir geldi. Ben de şartları zorluyorum. Hadi bakalım. 16. Tamam, bunu da kullanmadım. Kolonyayı çıkardığımız için bir tane daha çekiyorum. Uf, burası çok stresli işte.
Kaç?
8. Gözlük geldi la.
Oley! Diğer kameranın hafızası olduğu için buradan devam ediyoruz.
Zincir. Ay zincir çok lanet bir şey.
Gözlük daha lanet.
Ay keşke ben bunu siz konuşurken bantlasaydım.
Zincir yine okey. <laughs> Görürdük.
Yapacağım ula, yapacağım. Ne yapıyorsun İrem? <clears throat> 1, 2, 3, 4, 5.
Oley!
Gözlük çok kötü.
Dedim ben. <laughs> Allah'ım ne olur ya, ne olur ben kazanayım bu sefer.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Sayılmaz, sayılmaz, sayılmaz.
Kandıramadım ya.
<laughs> Kimi kandırıyorsun? Bir dakika, bir dakika.
Son şans.
Hatta kandırmaya çalıştığın için kaybettin.
Allah Allah.
<laughs>
Öyle bir kural biçmedik. Evet, son şansın. Ya hero ya mero. Hadi bakalım. Hadi oğlum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Ya ama
Yalnız şu son torbayı düşüreceğim diye çok korktum.
benim de bir hakkım olmalı bence ya.
Tamam hadi senin de hakkın olsun.
Yaparsam zaten yapamam bir dahakini kesin.
Yaparsan.
Bunları sayalım.
Tamam şöyle, sen de yaparsan ikimiz de aynı 4 objeyi çevireceğiz.
Tamam. 8.
8. Gözlük.
Gözlük geldi.
Oley! Oley! Yapamayacak. Yapamayacaksın.
Çok sinir bozucu bu gözlük. Sıkıştırdım. <laughs>
Nasıl? Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Tamam, şaka yaptım.
Sıkıştırmak yok. Açılacak onlar.
Açtım, açtım.
Öyle kurnazlık yok. Ha.
Seninkisi neydi?
Ya onu tutamadığım için yaptım ben onu.
Tamam. Başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10.
Ulan bir an nasıl korktum anlatamam. Dedim yaptı.
4'te kazanırsın zaten, merak etme bence.
İnşallah.
Ay, sayalım. <laughs> Lütfen.
<laughs> Kamerayı düzgün tut, düzgün. Bu ne? <laughs>
Ay. Sayıldı mı?
Ha?
Sayıldı mı? Hakkım gitti mi?
Hadi gitmesin hadi benden sana.
Gitmesin ne olur ya.
Evet yani güldürdün, yüzümüzü güldürdün.
Başlıyorum.
<laughs>
1, 2, 3,
Vallahi. <laughs> Ne diyeyim? Bir hakkın daha var ama yapabilirsin.
Aa evet. Oley. El değiştireyim. Bunu buradan atayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Baget üstümden uçtu.
<laughs> Ay kıyamam sana. Kıyamam. Tamam, şöyle belirleyelim kuralı.
Ya hep challenge'ları ben kaybediyorum.
Bir dahakine sen challenge getir, o öyle şey yapalım.
Haksızlık.
Hep challenge'ları ben buluyorum o yüzden. Kendi çıkarıma uygun şeyler buluyorum. Ben kazanıyorum. Bir dahaki challenge'ı sen getir. Benim kaybedeceğim bir şey olsun.
Tamam. Acaba ne?
Bilmem, her şey olabilir.
Edit'i ben yapacağım. Ama tatile gidiyorum, <laughs> yapmayacağım.
Gel buraya. <laughs> İpek'i şimdi tabii ki dağa gönderiyoruz tatile.
Evet, geçen hafta da sen gittin.
Evet, ben geldim, şimdi sen gidiyorsun. O yüzden
Ben onu orada hiç arayıp rahatsız etmedim. O beni kesin arayıp rahatsız etti.
diyeceğim ki video ne oldu?
Kesin.
Ha, cuma gününe yetişmesi lazım diyeceğim.
Evet.
Yetiştir diyeceğim. Ama ne yapacağım? Kıyamayacağım. Ben editleyeceğim arkadaşlar.
Evet. Canım.
Canımsın değil mi?
Canım arkadaş.
Bu videoda böyle bitmiş oldu arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz.
Evet.
Beğendiyseniz beğen butonunu parçalayın.
Kullanın, evet. Bu arada eğer bu konsept tutarsa buradan da duyuralım.
<laughs>
Çadır Six Stüdyosu'ndaki arkadaşlara ve Kabile Sahne Sanatları'ndaki arkadaşlara meydan okumaya geliyoruz.
Yes. İkimiz olacağız. Karşımıza kimi getirirseniz getirin.
Evet.
Biz bir olduğumuz sürece bizi kimse yenemez. Değil mi?
Evet.
İnşallah.
Tabii ki.
İpek varken işimiz biraz zor ama.
Hadi ya, yine iyiydim değil mi ya? İyiydim bence.
İyiydin, iyiydin. Vallahi güzeldi.
İyiydim.
Güzeldi. Tamam.
Neredeyse.
Bu videoyu kapatıyoruz.
Oo.
Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi. O ne lan? Ne yapıyorsun? Ha, öyle mi yapacağım?
Videoyu beğendiyseniz.
<laughs> Ne yapıyorsun?
<laughs> Ne yapıyorsun?
İrem de kamera arkasında eğleniyor. Ben anlamadım. Böyle mi yapalım? Aa, vurdum. <laughs> Saçmaladık şu an. Tamam. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi,
Ve bildirim, ne? Bildirim değil ya.
YouTube kanalımıza abone olmayı.
Uf, işte.
Oo işte yapın, biliyorsunuz, söylememize gerek yok.
<laughs>
Bir de bizi Instagram hesabından takip edebilirsiniz.
Evet.
Son olarak YouTube'da 500 aboneye ulaşırsak Şubat ayı içerisinde bir çekiliş daha yapacağız arkadaşlar.
Evet.
O yüzden abone olmayı unutmayın.
Okey, ben gidiyorum. Şu an gidiyorum.
Hadi görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
Bu ne?
Bir tane çekiyor.
<laughs> Topla buraları Erol, topla! <laughs>
4 tane obje çevireyim mi? Ne çevireyim?
Hadi çevir bakalım.
Şu lanet şeyi alacağım. 1.
<laughs>
Tamam, ne var lanet? 2.
Gözlük üçüncü lanet bence.
Tamam. Bir de zincir mi?
Zincir fena iş çıkarmadı ama tornavida.
Bu dördünü mü çevireyim? Çekiyor mu lan hala?
Vallahi çevir çevir, çekiyor galiba.
4 tane nasıl çevireceğim? Şununla şunu alayım, şununla şunu alayım.
Of, çok zor olacak gibi.
Ben şöyle geçeyim. 4. Hadi bakalım. Ay bu sol elimde çok kötü. Şunu şuraya alayım. İki lanet şeyi sol elime aldım. Çok güzel. Direkt elimden fırladı. Bir kere daha deneyeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
İyi, yine attım ya.
Tamam, bu kadar yeter. Azıcık yeter.
<laughs>
Hadi hadi yorulduk yeter. Şimdi bunları kaldıralım, yerlerine götürelim. <laughs> Ne yapıyorsun İrem? <laughs> Evet, bize bir kameraman lazımmış, onu anladık. <laughs> Her bokumuzu çekiyor.
Bu 1 lira benim olabilir mi?
<laughs> Bak videoları beğenmiyorsunuz, bize para kazandırmıyorsunuz.
Bizi parasızlıkta.
Bak kız 1 liraya düştü ya. 1 lira benim olsun mu dedi ya. Böyle bir şey olabilir mi?
Arkadaşlar aslında çekmiyordum bu arada. <laughs> Kapattım videoyu çok.
Valla.
Gerçekten mi? Tüh. İyiydi. Keşke çekseydin ama. Yukarı gidecekleri götürebilirim.
Yukarı ne gidecek biliyor musun?
Bu gidecek, bu gidecek, bu gidecek.
Şu. Şu gidecek, şu gidecek, şu gidecek, gidecek. Şu gidecek benim masamda.
Bye.